Evet, şu anda Demirkent köyündeyim. Özellikle bizim evin olduğu yer, amcamın şu anda evi. Şu anda buradan baktığın zaman işte şu karşı bu şey sonuna kadar amcamın, ondan sonra bizimki başlıyor. Bizimki sol tarafta, yan tarafta amcamın evi. Şimdi burada amcamın evi, burada da amcamın oğlu kahve işletiyor. Kahveye gidelim. Köylülerimiz burada toplanıyorlar. Burada onlarla da bir sohbet edelim. Kapıyı açalım. Abiler selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Yakşı mısınız?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi sizi tanıyabilir miyiz? Siz kimsiniz?
Turgut Yardımcı.
Bir dakika abi, bunu şuraya takayım. Heh.
Evet.
Turgut.
Yardımcı.
Güzel. Biraz da daha bilgi ver ki ben de öğreneyim bu arada. He.
Köy, Demirkent köyünden Turgut Yardımcı.
Köyde yaşıyoruz.
Tamam.
Köyde yaşıyoruz.
Kürtlerden.
<laughs>
Köyde yaşıyoruz da
Evet de yani
He.
yani.
köyün, köyde, bu köyde yaşıyoruz.
He, bu köyde, bu köyde hem Kürt var, hem yerli var, hem Azerim var.
Evet. Azeri var.
Azerler kimler?
Terekem, Azeriler de sizdersiniz.
Bizler.
Evet.
<laughs> Bizleriz Azeri.
Evet.
Güzel. Abi merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, merhaba. Ben müteahhit Taştan.
Müteahhit.
Taştanlardan.
Ha güzel, taşlanlardan evet.
Ee, işte köyde yaşıyoruz, emekliyim. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Arpa ekiyoruz, buğday ekiyoruz, ne bileyim pancar ekiyoruz.
Ne güzel işte. Meşgulsünüz yani.
Meşgulümüz var ha böyle.
Kafada meşgul, vacı bu da meşgul.
Ha, zamanımız geçip gidiyor.
Çal, aldığını da eritiyorsun yani. Ne güzel.
Eritiyoruz evet, emekliyiz. Çok şükür sıhhatimiz, halimiz yerinde ha işte.
Yerinde. Çok güzel.
Böyle yaşayıp geçiniyoruz.
Evet yakışıklı kardeşim.
Ağabey Çapık Demirkent Köyü, köyde yaşamaktayım. Ee, hayvancılık, çiftçilik yapmıyorum. Emekliyim. Akyaka'ya giderim, köye gelirim. Ee, öyle e, yaşamımızı şu şekilde sürdürüyoruz yani.
Böyle bir sürdürüyoruz.
Evet.
Evet amcamın oğlu.
Buyur amcamın oğlu.
Eci. <laughs> Emimin oğlu.
Ben onu taktım oraya orada.
Evet.
Hem oğlu.
Heh.
İyi ben ne olsun. Geliyorum, yazın geliyorum. Kışın gidiyorum.
Evet. Güzel. Senin burası Bodrum oluyor.
Evet, evet, evet. Tatilimiz.
Güzel.
Evet.
Akçay, Akçay.
Şimdi ben kumar oynamaya geldim. Kağıt oynayacaktım.
Tamam oynarız.
<laughs>
Akşama.
Oynarız.
Hani değil mi? Kağıt oynamaya geldim.
Tabii ki.
Güzel.
Her türlü her şey olabilir ama o emin ol.
Peki. Özellikle evet abim benim. Seni de tanıyalım.
Aysun Bey, ben Çetin Çapık.
Köy
Süper.
Senden bir ricam var.
Tamam.
Evleneceğim, ne diyorsan.
Vallahi
Senden bilgi almak istiyorum.
bence evlenme ya.
Yok evlenim. Bak şimdi yapma.
Öyle mi?
Tabii.
E o zaman Azerbaycan'dan getirelim.
Onu, onu sizin takdirinize bırakırım.
Yani Bakü'den getirelim.
He? Olur, olur daha güzel.
Kara Karabağ'dan getirelim.
Perekemeyle azar olmaz mı abi?
Yani Gül, bizim köyün adı neymiş orada? Gül Gül Budak.
Yok.
Gül budak mı? Yok hiç. Ne?
Kara yok. Bir köyümüz var abi orada bizim.
Yok yok.
Karabağ köyü.
Amasa, Amasa.
Am, yani oradan evlendirelim, tamam.
Ne değiller?
Tamam, olur.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Şimdi Ece, şimdi hepiniz burada mesela bizim köyden ayrılanlar çok var.
Evet.
İstanbul'da yaşayanlar var, Fransa'da yaşayanlar var değil mi? Neden biz e, yılda bir kez toplanmıyoruz köyde?
Almanya'da.
Öyle.
Köy her
He. Niye biz köyden toplanmıyoruz? Bir araya gelmiyoruz, panel yapmıyoruz. Niçin?
gelmiyor. Hiç hemen hemen her, bir akın geldi buraya.
Değil mi?
Amcamın oğlu. Köyü baştan sona tek tek gezdi.
Tamam ama ben de diyorum ki yılda bir kez on günlük bir gün hani hengel günümüz, bir gün işte kaşır günümüz, bir gün kete günümüz,
İşte öyle bir et lazım. Kaşır günü.
Gaz,
davul zurna,
Evet.
gaz, gaz, gaz günü.
gaz günümüz hani örneğin daha güzel değil mi?
Ayson Bey bir ara sen yemek programına karışmıştın.
Evet.
Sonuna kadar izledim.
Harikasın.
Vallahi.
Becerebildim mi?
Becerdin.
İyi.
<laughs>
<laughs> Yani sizleri mahcup etmedimse sıkıntı yok.
Öyle doğru doğru. İzledim dedim bu bizim Ayson'du. Bunu sonuna kadar izleyeceğim.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Evet. Erdoğan, e, senden biraz bilgi alalım Emimoğlu. Ne diyorsun?
Ne diyeyim, ben Erdoğan Karabağ.
Erdoğan Karabağ. Evet.
Köy, köye gelirim, Ankara'dan köye gelirim. Köyde uğraşırım ama belki yiyip
Oh, yiyip yatıyorsun. Yani emekli de kötü bir şey ya. Yiyip yatmak da. He?
Eme, emekliliği yiyip
Müslüm
Ayson,
yatmaktır da başka bir şey.
He.
Ayson Bey şimdi mal gelir malı çek.
Tamam. Gencay sen ne diyeceksin?
Ne diyeyim?
Gencay Karabağ.
Ne diyeyim ne?
Yani e, yılda bir kez burada panel yapalım diyorum.
Bilmem
Bir araya gelelim diyorum.
Yapalım. Yapalım.
her türlü etki, etkinliği
Nesilleri toparlayalım.
Tabii ne demek?
olur.
Değil mi?
Evet olur tabii.
İstenirse olur.
E bunu dernek başkanına söylesene abi.
Tabii olur.
Sen amcan oğlu.
Dernek başkanı da bu sene gel gelecek.
<laughs>
sekizinci ayda falan gelecek. Geldi mi?
Değil mi?
Tabii.
Gel gel.
Geldi mi ondan daha teferruatlı görüşeceğiz inşallah.
Evet. Şimdi sen bana abi bu bizim e, cadde e, şey Turgay abinin evi hangisidir?
Cadde. Burası.
Turgay abinin.
Ama bu yıkılan yerde.
Ha bu çeperin olduğu yerde.
Ha, Çepe'nin olduğu yer Turgay abinin evleri.
Ha. Burası da bu, bu rahmetli Mümtaz dayının.
Bura, bura
Mümtaz abi evet Mümtaz.
Ha, bunun arkasındaki o.
Garibemgil'in
Garip amcanın bu bu bina değil mi?
He he.
Ha, bu öndeki bakanındır.
Ha. He.
Ya o, o hayatında garip
Şimdi bakan yok.
Hmm.
dayıgilin.
Onlar bıraktı gitti yani.
Abi çeşmemiz vardı. Çeşme yok mu?
Şimdi her kapıda çeşme var.
Çeşme var.
Evet.
Şimdi her, her kapıda çeşme var.
Seçme evlerde artık daha şebeke yani.
Hmm. Evet. Bu, bu taraf nereye gidiyordu?
Tarafta
Nereye de şey, köyün başına.
Köy, yani sonu burası, başı orası mıydı?
köy, köy, köy altta. Evet, sorun orası.
He.
Son olarak son var.
Evet. Şu anda kaç hane var burada?
beş yüz var.
beş yüz.
Tabii.
Hemen hemen beş yüz.
Oy potansiyelimiz nedir?
sekiz yüz oy kullanılır.
dokuz yüz küsür oy varmış.
Yani oy oranı yani bine yakın var da kullanılmıyor yani.
dokuz yüz elli oy var.
sekiz yüz oy falan kullanılır yani.
Sağa sola gidiyorlar.
Hmm.
sekiz yüz oy kullanılır.
Yapıyorlar ya.
Genellikle ne çıkıyor abi burada? Biz, biz eski solculardanız ama şimdi ne çıkıyor?
Vallahi şimdi
He?
Şimdi
C H P'ye
Hep solcu mu çıkıyor?
C H P ağırlıklı.
C, C H P C H P'ye
He, C H P çıkıyor.
C H P ağırlıklı.
çıkıyor.
Yani diyorsun ki biz tarzımız bu kardeşim.
Tarzımız bu.
O kadar.
C H P'dir.
Evet.
Başka olmaz.
Yani he?
Var abi, karma da var ya.
Var.
Karma var. Karma var da.
Yani şimdi
Tabii sürekli kıvırmamak lazım yani, onun için diyorum.
Tabii yok.
dört yüz dört yüz elli, dört yüz elli, beş yüz oy çıkır yani C H P'ye yani.
Olduğu gibi görüldüğü gibi.
Evet, evet.
AK Parti'ye de yüz, yüz yirmi öyle çıkıyor.
Çıkıyor.
Ha, çıkıyor ya.